Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biz kızılcık toplamaya geldik Fatma'yla. Dağlardayız gördüğünüz gibi. Kızılcıklarda da çok var. Kiminde var, kiminde yeni olmaya başlamışlar. Küçücük küçücük ama toplayacağız. Şöyle az bir şey topladım ben. Şöyle şu kadar. Burası köyün en üst noktası. Dağın dibindeyiz tam. Mahalle aşağısı, bizim mahallemiz aşağıda. Fırınçukuru mahallesi. Fatma'yı korkutsam mı şimdi acaba? Ayı geliyor Fatma diye. <laughs> Fatma. Bağırmam lazım şimdi, olmaz. Milletin kulağını çınlatırım burada. O da şurada bir yerde topluyor şu arada. Ben de buradayım. Şöyle ama seyretmesi de bir güzel mübarek. Ağaçları böyle. Buraları biz ekerdik eskiden. Nasıl her yer orman olmuş. Şu otlarda bir böyle güzel bir kokusu var bunların. Ne otuysa bunlar. Değdiğin zaman mis gibi kokuyor. İki tane hamur teknesine böldüm. Orada durdu bir hafta. Arada böyle kabardıkça yumrukladım. Yoğurdum yoğurdum. Güzel oldu. Kokusu falan mis gibi inşallah. Kuruyunca da güzel olur. Bunu gölgede kurutuyoruz. Güneşte değil. Güneşte güneş tadını alıyormuş bunun. Ben güneşte hiç kurutmadım gerçi de. Hem rengini alıyor hem tadını alıyormuş. Dışarısı da böyle. Hava çok sıcak bu aralar.